Merhaba arkadaşlar, bugün size fen bilimleri boşaltım sistemi ile ilgili proje ödevini göstereceğim. İlk olarak malzemeleri sayalım. Strafor, sıcak silikon, ayakkabı bağcığı ve kola şişesi. İlk olarak böbrek için kullandığımız strafora şekil verdik ve onu boyadık. Sonra çift taraflı bant ile yapıştırdık. Ondan sonra ise sıcak silikonlara renkli bantları yapıştırarak yerlerine oturttuk ve çift taraflı bantla mukavvaya yapıştırdık. Daha sonra ise üreteri ayakkabı bağcığı olarak kullandık. Tutkalla yerine yapıştırdık. En sonunda kola şişesini ikiye ayırarak içine sarı bir karton yapıştırdık ve kola şişesini de yerine yapıştırdık. Ve boşaltım sistemimizi böylece bitirmiş olduk.